Ki enflasyon tarafında riskler yukarı yönlü 3 ana neden görüyoruz. Bir tanesi gıda kaynaklı olabilir ki burada kuraklık, yani iklim şartlarından, kuraklıktan ve dondan bahsediliyor.
Gıda, evet. Yani Eylül'de ve Ekim'de sanki onu göreceğiz gibi konuşuyorlar diye anlıyorum.
Evet, biraz daha gıda tarafı riskler yukarı yönlü.
Göreceğiz. Herkese merhaba. Yeni bir Ekonominin Rotası programıyla tekrar karşınızdayız. Merhaba Özlem.
Merhaba Kerem.
Evet, yine yeniden çok sıcak bir gündemle kamera karşısına geçtik.
Evet.
Şöyle, tabii CHP kurultayıyla ilgili bir dava sonucu geldi. Erteleme yönünde bir karar çıktı.
Evet, tam sonuç olmasa da yine bir erteleme görüyoruz.
Evet. Yani sürekli böyle bir ötelenen bir durum söz konusu ama piyasalar tarafı bir miktar bunu pozitif algılamış durumda.
Tedbir kararının gelmemesi ötelemeye rağmen piyasada olumlu bir etki yaratmış gibi gözüküyor.
Evet. Evet, sana şunu soracağım. Bunun bir kere hani bizim taraftaki makro veri setiyle olan ilişkisini senden bir miktar dinlemek isteriz. Ardından da diğer başlıklarla devam edelim.
Yani bu siyasi konjonktürün ve beklediğimiz yargısal kararların makro tarafla ilişkisini özellikle herhalde sermaye akımları tarafından bakmak lazım. Çünkü bu belirsizlik aslında özellikle yabancı yatırımcı ilgisi üzerinde önemli bir etki oynuyormuş gibi gözüküyordu en azından. Yani 19 Mart sonrasındaki işte hisse senedi piyasasına girişler hafif hafif devam ediyordu ama örneğin tahvil piyasasına pek yabancı ilgisi yoktu.
Evet.
Dolayısıyla hani bu ilginin olmamasını neye bağlıyoruz sorusunun cevabı olarak da aslında bu belirsizlikleri işaret ediyorduk. Çünkü aslında dezenflasyon süreci devam ediyor ve bu sürecin devamıyla beraber aslında faiz indirimleri de devam ediyor ve edecek ve işte geçtiğimiz hafta bir PPK kararı da gördük. Faiz indirimleri devam ederken bile aslında şahin bir faiz indirimi yapabilme yolunda önemli bir iletişimi de var Merkez Bankası'nın. Hem faizi indiriyor hem de sıkı duruşunu ilişkin iletişimini güçlendiriyor. Aslında zor bir dengede ilerlemeye çalışıyor ama hiç de fena gitmiyor aslında. Ve böyle bir senaryoda bile aslında tahvil piyasasına olan ilginin özellikle yabancı yatırımcı tarafından sınırlı kaldığını görüyorduk. Dolayısıyla şimdi bu senin bahsettiğin bu dava, yani mahkeme kararı bir ötelemeyle geldi tabii. Bu aslında belirsizliğin halen devam ettiğini işaret ediyor ama en azından tedbirin kaldırılması dediğim gibi kısa vadede bir kısım belirsizliği ortadan kaldırmış gibi gözüküyor. O nedenle de piyasanın olumlu fiyatladığını görüyoruz. Bu belki de bir miktar yabancı sermaye akımı tarafında da bir rahatlama beraberinde getirir ve belki de işte örneğin tahvil piyasasına biraz girişler görürüz. Özellikle CDS'ler tarafında etkisi var mıydı? Çok çok daha sınırlıydı. Yani aslında sen biraz önce önemli bir başlığı da işaret ettin. Hani biz bu çekimleri yaparken biraz bağışıklık kazandı dedin piyasalar için bu unsurlara.
Öyle öyle. Piyasa yine kendi bildiğini okumaya başlayacak gibi.
Aynen öyle. Çünkü günün sonunda aslında bir öteleme ve belirsizliğin devamına rağmen çok ciddi bir reaksiyon var. Sen zaten detayları veriyor olacaksın. Ama ben hani biraz daha PPK kararına odaklanıp bir toparlama yapayım. Sonra sözü sana bırakayım. Sen daha ayrıntılı bize anlat lütfen piyasada neler oluyor. PPK tarafını da biz son derece dengeli bulduk. Biliyorsun 300 baz puanla devam edebilir beklentisi yoğundu ama son dönemde bu belirsizlikler, işte biraz enflasyon verilerini yorumlarken biraz daha temkinli olmamız gerektiğini işaret eden bazı unsurlar, işte büyüme verileri derken 200'e çekmiştik. Merkez Bankası orta yolu bulmak istemiş, 250 baz puanlık bir faiz indirimiyle devam etmiş ama en azından şu iletişiminin altını çizmiş olmuş. Ben toplantı bazında değerlendireceğim, gelişmeleri takip edeceğim, ona göre ilerleyeceğim. Dolayısıyla bu minvalde bir adım attığını görüyoruz ve bizim için en önemlisi PPK kararında önemli bir konuyu kayda alıyor Merkez Bankası. O da şu, biliyorsun bir ara hedef iletişimi söz konusu. Yani biz 2026 sonunda Merkez Bankası'nın %16 gibi bir enflasyon hedefiyle ilerlediğini biliyoruz. Çünkü bizim hedef olarak ifade ettiğimiz tek rakam vardı, o da %5. O da uzun vadeli ve aslında işte piyasa katılımcıları anketi açıklandı. 5 yıl sonra bile enflasyon %11'lerde tahmin edilirken %5 bayağı uzak bir adresi işaret ediyor.
Bayağı da uzak bir hedef.
Dolayısıyla ara hedefler o uzun vadeli hedefe doğru giderken size bir patika çiziyor. Ve Merkez Bankası dedi ki ben %16'yı hedefliyorum. Benim şu andaki tahmin aralığım da 13 ve 19. Dolayısıyla aslında uyumlu ilerliyorum. Ama ilerleyen dönemlerde eğer hedefimden uzaklaşırsa bu tahmin aralığım, o zaman bir adım atarım diyor. Burada tabii şu önemli, o dipnotu hep düşüyoruz. Bu hedeften uzaklaşmasının nedeni ileride uzaklaşırsa, tahmin aralığının bu hedeften uzaklaşmasının nedeni aslında tamamen konjonktürel faktörler, dışsal faktörler ve para politikasının çok da elini değemeyeceği faktörlerse o zaman bir reaksiyon beklemeyiz. Örnek olarak buna petrol fiyatlarının işte global, küresel olarak bazı koşullardan dolayı artması, azalması, düşmesi ya da gıda fiyatları kaynaklı diyebiliriz. Ama onun dışında reaksiyon verilmesi gereken unsurlarda artık bir Merkez Bankası reaksiyonu bekleyeceğiz. Ve bunu bekleyin diye zaten Merkez Bankası kendi karar notuna kayda alıyor.
Belirtmiş, evet.
Dolayısıyla bu önemli ve diyor ki bir risk varsa şu anda enflasyon tarafında onlar yukarı yönlü. Daha sonra işte Merkez Bankası'nın kendi sayfasında da yatırımcılara yaptığı sunumlarda da bunu ifade ediyor. Dolayısıyla daha temkinli olduğunu görüyoruz. Bu faiz indirimi yaparken bu iletişimi sürdürmesi şahin bir faiz indirimi yapmasına da aslında neden oluyor.
Dolayısıyla da aslında önemli ve dengeli buluyoruz. Bir küçük noktaya daha dokunup hemen sana atacağım.
Burada şey söyleyeceğim. Bir Fatih Karahan'ın yurt dışından JP Morgan, Goldman bir toplantı notu da yayınlandı.
BOFA, evet.
Ha, BOFA. Ha. BOFA ile toplantı notu da yayınlandı. Orada enflasyon riskleri tarafında hala bu kuru sebze meyve fiyatlarını bir gösteriyor gibi görünüyor.
Evet, yani orada halen diyor ki enflasyon tarafında riskler yukarı yönlü. 3 ana neden görüyoruz. Bir tanesi gıda kaynaklı olabilir ki burada kuraklık, yani iklim şartlarından, kuraklıktan ve dondan bahsediliyor.
Gıda, evet. Yani Eylül'de ve Ekim'de sanki onu göreceğiz gibi konuşuyorlar diye anlıyorum.
Evet, biraz daha gıda tarafı riskler yukarı yönlü gözüküyor ama diğer taraftan hep bildiğimiz enflasyon beklentilerinin halen yukarıda olması, düşüyor olmasına rağmen yukarıda bir seviyeye işaret etmesi ve hizmet fiyatlarının o ataleti devam ettirmesi aslında ana nedenler olarak sunuluyor.
Göreceğiz.
Başka bir şey daha hemen altını çizmek isterim. PPK karar notunda TL'deki reel değerlenme ile ilgili bir ifade vardı. O düştü. O tabii şöyle yorumlandı. Artık reel değerlenme söylemi Merkez Bankası'nın gündeminden düştü. Bunun hemen sonrasında tabii Merkez Bankası'nın da bir uyarısının, bir açıklamasının olduğunu gördük. Biz topluca bunu nasıl değerlendiriyoruz? Onu da şöyle ifade edeyim. Yani kur gelişmeleri bizim gibi, yani bizde özellikle dezenflasyon sürecinde son derece önemli. Dolayısıyla bizim reel değer kaybına toleransımız yok denecek kadar az ve bu minvalde Merkez Bankası'nın da çok temkinli ve dikkatli gittiğini görüyoruz. Hem faiz politikası tarafında hem de rezerv yönetimi tarafında. TL reel değerlenme söyleminin o ifadeden düşmesi bunun artık böyle olmadığı anlamına gelmiyor. Yani Merkez Bankası halen TL'nin reel değişiminin dezenflasyon sürecine herhangi bir hasar verici nitelikte olmasını engellemek isteyecektir.
Evet.
Dolayısıyla bu minvalde de işte TL'yi daha cazip kılacak, dezenflasyon sürecini devam ettirecek politika uyarlamasıyla devam edilecek diye düşünüyorum. Onun oradan düşmesi bunun değiştiği anlamına gelmiyor. Ve fakat şöyle bir veri seti de oluşmaya başladı elimizde Şubat ayından beri. Aslında TL eşit ağırlıklandırılmış ki biz bunu geçtiğimiz birkaç haftalık işte yayınlarımızda hep altını çiziyoruz. TL eşit ağırlıklandırılmış sepet karşısında aslında reel olarak değer kaybediyor Şubat ayından beri.
Evet.
Ağustos ayında çok hafif bir reel değer kazanımı var ama hafif. Sadece dolar TL tarafından baktığımızda işte bir ay biraz reel değer kaybı, bir ay daha reel değer kazanımı.
Ortada bir görünüm var orada.
Evet, bu da aslında enflasyon raporunda, basın toplantısında Merkez Bankası Başkan Yardımcısı
Cevdet Akçay.
Cevdet Akçay'ın söylemleriyle çok paralel. O yüzden de aslında burada farklı bir yöne doğru gidiliyor değil asla. Ancak geçmiş döneme göre bakıldığında reel değerlenme aralığı daha sınırlı ve oradan gelecek enflasyona katkının daha sınırlı olduğunu görüyoruz diyeyim.
Böyle toparlayayım ama sen bize işte bu daha sıkı para politikası görünümünde ve bu mahkeme kararının biraz daha ötelenmesi ve tedbirin kaldırılması konusunda piyasa ne gibi bir reaksiyon gösteriyor, neler bekleyebiliriz, onları bize özetle.
Evet, yani şöyle faiz tarafına bakalım ilk etapta. Faiz tarafında 2-5-10 yıllıklar bir miktar aşağıya geldiler. Yani beklenen kadar geldiler mi? Bence çok gelmediler ama biraz daha tabii gecikmeli bir etkisini görürüz gibi görünüyor o tarafta. Ama günün sonunda an itibariyle şu anda canlı canlı fiyatlamaları da okuyalım. 2 yıllık 40.38'de, 5 yıllık 36.63'te, 10 yıllıkta 32.66 seviyesinde. Yani en büyük tepkiyi 5 yıllıklar vermiş gibi görünüyor. %1.6 aşağıya gelmiş. Ama tabii oradaki gerek işlem miktarına gerek işlem hacmine de ayrıyeten bakmak lazım. En net etkiyi yine Borsa İstanbul nezdinde görüyoruz. Borsa İstanbul nezdinde şu anda bankacılık endeksinin öncülüğünde yukarıya doğru bir hareket var. Neden bankacılık endeksinin öncülüğünde? Bunu aslında geçtiğimiz yayınlarda çok defa vurgulamıştık. Çünkü Eylül başında yaşamış olduğumuz o türbülansta en çok tırnak içerisinde dayak yiyen sektör bankacılık endeksiydi. %11'lere yakın bir değer kaybetmişti. Şu anda bu %11'lik değer kaybının %7'sini %8'ini geri almış gibi görünüyor bankacılık endeksi bugünkü hareketle beraber. Dolayısıyla o tarafta aslında tam o zamanın belki de trade ideası olarak işte bankacılık al sanayi sat tarafı ciddi anlamda çalışmış gibi görünüyor. X100'e baktığımızda, yani BIST 100'ün performansına baktığımızda yukarıda görmüş olduğumuz en yüksek seviye böyle bir 11.529 gibi bir yer vardı.
Hı hı.
Biz bunu 26 Ağustos'ta görmüştük. Oradan gevşememiz an itibariyle piyasa 10.800 seviyelerde yaklaşık %6-6,5 bandında.
Hı hı.
Şimdi buradan sonraki süreçte eğer bankacılık endeksi eski zirvelerini yenileyecekse muhtemelen biz de endekste tekrar 11.500'lere doğru gideriz gibi görünmekte. Burada dediğim gibi aslında ana rol ve ana yönü belirleyecek yer bankacılık endeksi gibi duruyor. Bunu net bir şekilde söylemek lazım. Onun yanında şunu da söylemek lazım. Şimdi Şahin ton, güvercin ton, tonun bir önemi yok. Bir faiz indirimi var.
Hı.
Dolayısıyla yılın sonuna kadar da faiz indirimlerinin olacağına ilişkin bir beklenti de artık iyiden iyiye yerleşmiş durumda. O yüzden sanayi tarafındaki şirketlere ufaktan artık bence bakmak gerekiyor. Buna gerek işte beyaz eşya tarafına bakabilirsiniz, otomotiv tarafına bakabilirsiniz. Sektörel olarak yan tahta diye adlandırılan diğer taraflara da bakabilirsiniz. Bunu neden söylüyorum? Bunu şundan dolayı da söylüyorum açıkçası. Bankacılık endeksinin yanında özellikle pandemiden sonraki süreçte yatırımcıların elinde çok fazla küçük kağıt da var. Tırnak içerisinde küçük, yani BIST 100 dışı kağıtlar da var. BIST 100 dışı kağıtların genelde katalizörü düşük faiz oranlarıyla beraber insanların hisse senedi kredisi kullanıp orada kaldıraçlı pozisyon almalarıyla da doğru orantılı oluyor. Dolayısıyla artık yavaştan oralara doğru gidebilme potansiyeli beliriyor diyebilirim. O yüzden iyi sektörlerde özellikle ikinci çeyrekte kendini bir miktar daha belli eden ve ileriye dönük beklentilerinde de bir miktar daha pozitif kalma eğilimi içerisinde olan sektörlere de gözüyle bakmakta fayda var. Yani bankacılık sadece bankacılıkta pozisyonlanmak yerine diğer sektörleri de bunun içerisine katabiliriz gibi görünüyor. CDS tarafında önemli bir değişiklik yok. Ciddi bir piyasanın bağışıklık kazanmaya doğru gittiğini düşünüyorum ben açıkçası. Özellikle Borsa İstanbul tarafında. O yüzden bu senaryo içerisinde kalacak olursak portföy alokasyonu içerisinde bu sürecin de bir miktar daha böyle bağışıklığının arttığı bir senaryoya doğru girdiğimiz ortamda hisse senetlerine doğru pozitif yöne evrilme potansiyeli yükseliyor diyebilirim. Bu gözle bakıp bir miktar daha böyle sektörel olarak ayrışmalara dikkat etmek lazım. Şuna da son bir parantez açayım. Özellikle Borsa İstanbul düşme eğilimine girdiğinde şirketlerin bazıları geri alım programlarını hemen açıklıyorlar. O şirketlere de ayrı bir parantez ve ayrı bir gözüyle bakmak lazım. Çünkü o da aslında bir yerden sonra gösterge niteliğini taşıyor diyebilirim endeksin geneli için. Bu hafta böyle toparlayabiliriz bence.
Süper.
Evet, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Size de çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.